Ohadiyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir o kadar da güzel bir denge deneyi yapacağım arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemeler: bir çekiç, oldukça ağır bir çekiç, tahta cetvel, her an kırılabilir ve bir parça ip. Ben kestim bunu yaklaşık 20 santim uzunluğunda. Şimdi öncelikle bu ipi bağlayarak başlıyorum. Küçük bir düğüm atıyorum ipe. Şöyle. Onu da uca doğru çekiyorum ki ip çok kısalmasın. Evet. Şimdi bunu cetvelin 8. santimine koyuyorum. Daha sonra çekici bu ipin içinden geçiriyorum. Onu da çekicin ortasına ipi getiriyorum. Evet. 8. santimde şöyle bir görüntü elde ettim. Şimdi deneyimize geçelim. İple cetvele tutturduğum çekici şimdi masaya takıyorum. Dengede duruyor. İpi 8. santime takmıştım, hatırlıyorsunuz. Birazcık çekiyorum. Şu anda 6 santimde hala dengede duruyor. 4 santimde hala dengede, başarılı. Evet, biraz daha çekiyorum. 2 santim yapacağım. Bakalım hala dengede duracak mı? Bir ufak sallanmaya başladı ama hala dengede. Son 1 santim yapıyorum. Hala dengede. Görüyorsunuz. Evet, şimdi 0 santime getireceğim. Biliyorsunuz cetvellerde 0 ile cetvelin ucu arasında bir yarım santimlik boşluk vardır. Yani yarım santim bırakacağız şimdi ucunda. Evet, yarım santimde de hala dengede. Biraz daha çekersem duracak mı? Bakalım, onu deneyelim. Yarım santimden daha az. Evet, cetvelin neredeyse ucu değiyor ama hala dengede. Denge deneyini başarıyla sonuçlandırdık arkadaşlar. Cetvelin milimlerle ölçülebilecek bir mesafesinin bu kadar ağır bir çekici tutması bence çok enteresandı. Biliyorsunuz biz deneylerimize oha üzerinden puanlar veriyoruz. Ben bu deneye çok oha veriyorum. Oldukça güzeldi çünkü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Ohadiyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.